Şöyle bir örneğimiz daha var. ABC birbirinden ABC birer pozitif tam sayıdır diye söylemiş. Olduğuna göre C en az kaçtır? Şimdi bununla ilgili hani şöyle şurada burada duymuş. Aa, çarpımın toplamının en büyük olabilmesi için sayıları birbirinden uzak alırsın. Sayıları birbirinden yakın alırsın falan filan diye bir şeyler var da gerek yok onlara. Hani lüzumsuz bilgiyle uğraşmaya gerek yok. Bunun için şunu düşün. Çarptığın zaman 12 eden 2 tane pozitif tam sayı bul ve bu 3 tam sayının toplamı 15 olsun. C'yi de buna bağlı olarak bul. Şimdi arkadaşlar topladığın zaman 12 eden, özür dilerim, çarptığınız zaman 12 eden pozitif tam sayılar. Yani 500 tane değil ki. A sayısı 1 olursa B'nin 12 olması gerekir. Çarpımın 12 olabilmesi için. A'ya 1, B'ye 12 dediğin zaman bu üçünün toplamı bak burada verdi. Üçünün toplamı 15 olduğundan A1, B 12 olduğundan C'nin 2 etmesi gerekir ki toplamı 15 etsin. Toplamları 15 etsin. Başka bir sayı. A'ya 2 dediğin zaman B 6 olmalı. A2 B6 olduğunda toplamları 8 yapar ve üçünün toplamı 15 olduğundan C rakamı, C sayısı 7 olmalı. Başka? A ile B'nin çarpımı 12 idi. 3 ve 4'ü seçerim. 3 çarpı 4 12'dir derim. 3 ile 4'ü seçtiğin zaman A3 B4 olduğunda bu üçünün toplamı 15 edeceği için A ile B'nin toplamı 7 yapar. O halde C'nin 8 olması gerekir. Başka? 4'e 3 seçersin. 4 ile 3'ün çarpımı malum 12 yapar. A4 B3 olduğunda toplamları 7'dir. C'nin yine 8 olması gerekir. Başka 6'ya 2 seçersin. A6 B2 olduğu zaman ikisinin toplamı 7, 8 olduğundan bunun 7 olması gerekir. 12'ye 1 seçersin. Toplamının 15 olabilmesinin C'nin 2 yaptığını görürsün. Yani gördüğün gibi burada A ve B değerlerine karşılık C'nin alabileceği değerlerden en küçük olanı 2'dir.